Fatih, sakın korkma tamam mı? 3 gün sonra çıkacaksın, sakın korkma.
Ben seni yalnız bırakmaktan korkuyorum.
Aşkım ben yalnız falan değilim ki. Şuraya bak, herkes burada.
Enişte biz hepimiz ablamın yanındayız. Kanka ben de buradayım, ben de göz kulak olurum.
Sen kendine mukayyet ol oğlum. Zeynep'i de çocukları da düşünme. Biz ne günü duruyoruz bir tane.
Ben Zeynep'i hiç yalnız bırakmayacağım abi. Hep yanında olacağım.
Fatih'im korkma kuşum korkma. Korkma, adalet yerini bulacak.
Sen sağlam dur oğlum. Biz gerekeni yapacağız.
Hadi şimdi git. Çabucak dön tamam mı?
Döneceğim hayatım. Sana söz veriyorum döneceğim. Beni sakın sevmeyi unutma tamam mı?
Şapşal. İnsan nefes almayı unutabilir mi?
Her zaman
Yeter bu kadar, gidelim.
Bilmiyorum sanki dokunulmazdı çocukken ağlamak. Alışır her insan, alışır zamanla kırılıp incinmeye. Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette.
Seni çok seviyorum.
Bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Yalnızım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Bulutlar yüklü hayatı hayacak üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayız.
Nihayet. Bulutlar yüklü hayatı hayacak üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayız. Nihayet.
Kuzum. Annem. Nasılsın?
Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbet.
Bebeğim.
Yok yok. Bir şey yok annem. O iyi. İyi yavrum. Sen nasılsın Zeynep'im? İyi misin?
Değilim anne. Anne ben hiç iyi değilim.
Biliyorum annem. Ben ne desem boş yavrum. Ama sen kendini toplamalısın yavrum. Bebeğin için toplamalısın. Selim için.
Zeynep, darlanma benim güzel kız. O güzel gönlünü darlanma, kurban olduğum benim.
Yapamıyorum. Dayanamıyorum. Nefes alamıyorum.
Dayanacaksın kızım. Dayanacaksın annem. Bebeğin için. Fatih için.
Acılar geçer Zeynepciğim. Ölümden başka her şeyin çaresi var yavrucuğum.
Zeynep'ciğim tamam hadi ağlama artık. Bak iyi olman lazım.
Zeynep. Bak sen kendini böyle yıpratırsan Fatih perişan olur. Hı? Onun tek dayanağı sen ve çocuklarımız.
Biliyorum. Biliyorum ama yapamıyorum. Ben Fatih'i istiyorum. O olmadan yapamam. Onsuz yapamam. Ben Fatih'i istiyorum.
Kızım.
Şevket sen burada.
Kızım bu haldeyken nerede olacaktın?
Baba.
Canım. Baba kurban olsun sana canım.
Baba. Baba beni eve götür lütfen, evime götür.
Kızım. Kızımızı evimize götürelim biz. Biz de gelelim o zaman.
Hayır. Zeynep'in evine değil. Bize gidiyoruz. Biz büyük bir aileyiz. Hepimizin bir arada olması çok daha iyi. Öyle değil mi Zeynepciğim?
Ben sadece Fatih'i Fatih.
Tamam canım. Tamam canım.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın.
Buyur kardeş. Şu yatak boş. Seni oraya alalım.
Zeynep, konuşmak ister misin? Hadi bakalım. Anlat. Ağlama da artık.
Niye böyle oluyor? Ya niye hep birbirini çok seven insanlar bir arada olmak için mücadele etmek zorunda kalıyor?
Ah, Zeynep'ciğim, büyük aşklar böyle olur işte. Baksana tarihe. Yani adamlar kazma elinde dağları delmişler. Gün gelmiş ayakları yana yana çölleri aşmışlar. Yani şimdi onlar böyle mutlu mesut yaşasalardı biz şu anda onların aşkından söz edebilir miydik hiç?
Tamam, belki tarih bizim aşkımızı yazmayacak ama biz de çok mücadele ettik.
Çok ettiniz, evet. <laughs> Ben zaten bizzat şahidim buna. Aslında ben sizi çok üzdüm ya. Vallahi burnunuzdan getirdim yani.
Hiç pişman olmayın. Belki de siz o engelleri bizim önümüze çıkarmasaydınız şimdi böyle olamayacaktık. Bizim için çıkarttığınız her zorluk aslında bizi daha çok bağladı birbirimize. Daha çok sevdik birbirimizi sayenizde.
Ama şu anda da ben sizin birlikte olmanızı istiyorum ama şimdi de benim gücüm yok yani buna.
Geçecek değil mi? Bütün bunlar geçecek değil mi?
Tabii ki geçecek. Geçmez olur mu hiç <laughs> yani? Göz açıp kapayıncaya kadar geçecek, göreceksin. Daha önce nasıl geçti, nasıl geçti gitti, nasıl tekrar birbirinize kavuştunuz.
Sahi siz nasıl bir araya geldiniz? <laughs> Ay vallahi ben bilmiyorum, biliyor musunuz siz ya nasıl bir araya geldiniz? Gerçi o fırsatı ben de size vermedim ya tabii ondan.
Biz aslında Fatih'le uçakta tanıştık. Selim huysuzlanmıştı. Ben de onu avutmak için tıpkı Ertan gibi uçaktakiler de istememişti çocuğu. Ama Fatih o bambaşkaydı. Selim gördüğü andan itibaren böyle çok sevdi onu, anladım. Ben çocukları severim dedi. Öyle de yaptı zaten. Selim o aldı, kucağına oturttu. Onu sevdi. Avuttu. Hatta karnını bile doyurdu. Sonra biz tam ayrılacakken Selim bir anda Fatih baba dedi.
Geçecek. Neler geçmedi ki?
Fatih,
Zeynep.
nasılsın?
İyiyim hayatım, merak etme.
Ne diyorum işte, ne yapayım?
Yani et de çok etme işte. Neyse, Selim nasıl? Çocuğumuz nasıl? Sen nasılsın?
İyiyiz. Hepimiz iyiyiz. Sen hiç merak etme. Hem zaten herkes üzerimize titriyor. Annem bile.
Bizde mi kalıyorlar?
Ya bizim evde tek kalmamızı istemediler. Malikaneye götürdüler bizi. Orada kalıyoruz şimdilik. Tabii sen çıkınca evimize döneceğiz.
Döneceğiz yuvamıza.
Sen iyi misin? Yani uyuyabiliyor musun iyi? Gözlerinin altı biraz çökmüş gibi.
Uyuyamıyorum aslında.
Ya yani uyuyamıyorum derken üzüntüden değil. Ya, yani üzüntüden tabii de yani sizi özlediğim için ama o anlamda demek istememiştim yani.
Anladım ben aşkım, anladım.
Yok yok anlamadın. Ya aslında ben hayatım çok güzel uyuyorum da yani sağ olsun koğuştaki arkadaşlar çeneleri pek bir düşük. Bir de sürekli bana çay içiriyorlar. Yani hayatımda bu kadar fazla çay içmemiştim.
Ama bu kadar çay içersen tabii ki uyuyamazsın aşkım.
Ama ben senden bahsettim. Senin Karadenizli olduğunu da biliyorlar. Diyorlar ki yani bir Karadeniz damadı çay içer diyorlar. Hep o yaralı kardeş çay veriyor bana.
Yaralı kardeş mi?
Evet, evet lakabı. Asıl adı Adnan, yaralı Adnan.
Niye?
Onun da yaraları olmuş hayatında. O yüzden de öyle diyorlarmış. Bizim gibi.
Ama biz yaralarımızı sardık değil mi aşkım? Birbirimizi tamir ettik. Tek yürek, tek bilek olduk. Hem bak gittikçe çoğalıyoruz da.
Çocuğumuz dünyaya geldiğinde yanınızda olacağım. Olmadı kaçacağım.
<laughs> Biliyorum yaparsın. Ama şimdi düşünme böyle şeyleri, tamam mı? Sabırlı olmamız lazım. Her şey düzelecek zaten.
Görüş bitti.
Seni burada bırakıp gitmek çok zor.
Beni burada bırakmıyorsun ki. Benim kalbim, ruhum, her şeyim sizinle.
Bizim de seninle. Sen zaten hep bizimlesin, yanımızdasın.
Görüş bitti. Hadi.
Fatih'i ne zaman çıkarabileceksiniz?
Henüz bir şey söylemek için erken.
Ne demek erken? Bu bir nefs müdafaydı sonuçta. Ya ilk duruşmada belli olması gerekmez mi?
Evet. Yani bu da nereden çıktı şimdi?
Fehmi Bey, Zeynep Hanım. Bu tür durumlarda şahit ifadesi lazım. Yoksa birine saldıran herkes aynı savunmaya başvurabilir.
<laughs> İyi de Fatih kimseye saldırmadı. O anda gerizekalı beni tartaklıyorken sinirlendi tabii ki, doğal olarak beni korumak için öyle bir şey yaptı. Bunu anlamak bu kadar zor mu?
Hayır yani bu kadar basit bir şey halledemeyecekseniz eğer o zaman biz başka avukatlar bulalım. Şşt!
Mesele biz değil hanımefendi. Mesele şahit. Fatih Bey'in nefsi müdafada bulunduğuna dair şahit lazım bize.
E tamam ben varım işte. Ben oradaydım, kendi gözlerimle gördüm her şeyi.
Ama siz eşisiniz. Bu yakınlığınız sizin şahitliğinizi gölgeliyor. Eşi olarak onun lehinde konuşacağınız da aşikar. Yani sizin sözleriniz yetmiyor bize Zeynep Hanım. Tarafsız bir şahit lazım. Sizinle dostluğu ya da çıkar ilişkisi olmayan bir şahit.
Peki şimdi ne yapacaksınız?
Öncelikle olay yerinde mobese kameraları var mı buna bakacağız. Varsa mahkemeden görüntülerin teminini isteyeceğiz. Ayrıca olaya şahit birileri var mı buna bakacağız. Tabii hepsi zaman alan durumlar.
Peki şahit yoksa, mobese kamera kayıtları yoksa ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bir B planınız vardır diye düşünüyorum. Ya Fatih'i oradan nasıl kurtaracaksınız?
O zaman davacının şikayetini geri çekmesini beklemekten başka yol yok. Ya Fatih Bey ceza alacak ya da davacı şikayetini geri çekecek.
Zeynep,
Ertan seninle bir konuşabilir miyim?
ne konuşacaksın?
Kimmiş aşkım?
Ne işi var bu kadının burada?
Konuşmak istiyormuş.
Bizim onunla konuşacak bir şeyimiz yok. 2 gün sonra mahkemede konuşacağız biz.
Bir dakika hayatım. Sonuçta bu kadın çocuğumun annesi. Bir 5 dakika izin verirsen bize bir dinlemek istiyorum ne diyecek. Evet, seni dinliyorum.
Ertan lütfen şikayetini geri çek.
Allah Allah. Nedenmiş o?
Fatih'in hiçbir suçu yok. Senin derdin zaten benimle. O kötü bir şey yapmadı ki. Bunların hiçbirini hak etmiyor lütfen.
Kim suçlu peki? Sen mi?
Evet belki de benim suçum. Belki de zamanında sana her şeyi anlatsaydım durum bu kadar kötü olmayacaktı. Ama artık bunun bir önemi yok.
Bütün suç sende yani ha? Ya Zeynep, onu bu kadar çok mu seviyorsun?
Ben Fatih'i ne senin ne de bir başkasının hiçbir zaman anlayamayacağı kadar çok seviyorum. Bunu asla anlayamayacaksın. O benim
O benim kocam. O benim kahramanım. O benim hayat arkadaşım. Ertan lütfen şikayetini geri çek. Sana yalvarıyorum. Bak ne kadar para istersen vereceğim. İnan bana bunu yapacağım. Kendine can suyu. Yeni bir hayat kur, mutlu ol. Sen de sıkılmadın mı artık bu huzursuzluklardan? Seni de boğmuyor mu bu gerginlik? Lütfen şikayetini geri çek Ertan, ne olur.
O şikayeti geri çekmeyeceğim Zeynep. Şu haline bak. Geçmişsin karşıma çocuk gibi ağlayıp yalvarıyorsun.
Evet yalvarıyorum. Gerekirse saatlerce de yalvarırım. Ertan lütfen şikayetini geri çek. Başka şansımız yok lütfen.
Ben o komadan uyanamayabilirdim. Ölebilirdim. Bunun bir bedeli olması lazım. O senin kocan da gidip o bedeli ödeyecek. Anladın mı?
Ertan, ben hamileyim. Fatih'le bir bebeğimiz olacak bizim. Ne olsun istiyorsun? Babası hapisteyken mi doğsun çocuğum? Bak o zaman da Selim için çok büyük fedakarlıklar yaptı. Yeri geldi kendi hayatını tehlikeye attı. Şimdi sen de...
Ne yapayım? Ne yapayım? Ben de mi aynısını yapayım? Benim çocuğum ona baba derken o beni düşündü mü hiç? Hiç aklına geldi mi acaba? Hiç merak ettin mi bunu sen? Beni Amerikalara, Rusyalara sürdü. Issız adada ölüme terk etti. Ne çektim ben orada biliyor musun? Bir de geldi kafama vurdu, komaya girdim. Uyanamıyordum az kalsın. Hiç düşündü mü Selim'e ne derim diye? Bu adam ölürse ben bunun çocuğuna ne derim dedi mi hiç? Hiç aklına geldi mi? He?
Haklısın. Çok haklısın. Ama bak sana yalvarıyorum Ertan, bir kerecik olsun lütfen. Benim için şikayetini geri çek lütfen.
Ya bırak bana yalvarma artık ya. Bir daha bundan sonra bu konu için benim kapımı çalmayacaksın. Gidecek cezasını çekecek. Anladın mı? Hadi eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.